Al kızım.
Kemal abi bir daha hiç gelmeyecek değil mi anne?
Yok. Gelmeyecek. Bitti o iş. Finish. İngilizceyi de bir türlü öğrenemedin derdi beyefendi. Öğrenmişim demek ki. Gülme kız sen de. Uzatsana telefonu.
Anne ablam arıyor. Ya onu da söyleyeyim Kemal abinin evden gittiğini. Gelsin bizle yaşasın.
Olmaz. Abla inanmaz artık bana. Alo Eylül.
Anne, senden bir şey isteyeceğim. Nazan Hanımlara gider misin?
Nazanlara mı gideyim? Kızım ben niye şimdi gideyim kadının evine?
Ya bizim okuldan bir kız var da orada mı diye bakacaksın. Anne bak bu benim için çok önemli.
Ha, anladım. Gönül meselesinden sebep diyorsun.
Gidecek misin? Lütfen.
Kurban olurum kız ben sana. Sen lütfen dedin ya giderim tabii. Hadi kapat. Gideceğim tamam. Kızım sen ye meyveni. Ben Nazan Hanımlara kadar gidip geliyorum tamam mı?
Tamam.
Anne? Yüzüne ne oldu?
Sevgilin olacak kıza sor.
Songül'e. Songül ne alaka?
O bu hale getirdi çünkü. Çalışanların önünde yere itti beni.
Ne? Songül. Yok anne, Songül yapmaz öyle şey.
Yarın gidip şantiye şefine sorarsın o zaman. Bir dövmediği kalmıştı, onu da yaptı sonunda. Babalı kızlı rezil ettiler işçilerin önünde beni. Ama tabii bu onların suçu değil. Sen o kızın yanında bana sert çıkıyorsun ya. İşte onda senden yüz bulup tepeme çıktı.
Yok. İnanmıyorum. Songül yapmaz öyle şey.
Peki oğlum, sen neye inanmak istiyorsan ona inan. Benim sana söyleyecek bir sözüm kalmadı.
Ben bakarım. Mesude?
İyi akşamlar komşu. Azıcık tuz rica edecektim de senden. Evde kalmamış.
Mesude senin evin bir sokak ötede. Ya tuz istemek için buraya kadar mı geldin?
Geldim ne olmuş? Komşu komşunun külüne muhtaçtır, değil mi? Bir gün senin de işin düşer bana.
İyi ver, getireyim.
Ay, burası çok soğuk geldi. Azıcık içeride durayım. İyi akşamlar oğlum.
İyi akşamlar Mesude teyze.
Ne yapıyorsunuz? Ders mi çalışıyorsunuz?
Evet, Merve ile ders çalışıyoruz.
İyi. Hadi Allah zihin açıklığı versin.
Mesude de tuz istemek için gelmiş. Başka komşusu yok herhalde buraya kadar geldiğine göre.
Memlekette komşum.
Ay tamam hadi Mesude. Çocuklar ders çalışıyor. Dikkatlerini dağıtmayalım hadi.
İyi madem. Kolay gelsin bakalım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Mesude. Hadi ders çalışın siz.
Alo Eylül. Baktım kızım. Kıvırcık bir kız var evde. Serkan'la ders çalışıyorlarmış. Vallahi pek samimiydi halleri. Bil diye diyorum yani.
Tamam anne sağ ol. Ders çalışıyorlarmış. Sanki çok ders çalışıyor da pislik. Serkan'a yürümek için bahane tabii bu da.
Eylül, Serkan onun yüz vermez, rahat olsana.
Ay Merve bu. Ne dümen çevireceği belli olmaz.
Eylül ya arasana. Sahip çık sevgiline. Ya bence de ara. Açık açık söyle kıskandım de.
Ay sakın arama. Kaçan kovalanır taktiğini uygulayacağız burada. Ay Serkan bile olsa erkek sonuçta. Melek değil. Ya başka plan bulmamız lazım.
İyi. Ben plan falan yapamam. Karakterime ters bir kere, bana uymaz.
Eylül delirdin mi kızım? Nereye gidiyorsun? Ay ne oldu ya? Ağlaması gerekiyordu. Ay aksiyon mu arıyor acaba?
Meral.
Ne yapacağım ben seninle?
Keşke boynunuza bir atkı bağlasaydınız. Üşüteceksiniz.
Yok gibi at görenim hediye, ne yapayım?
Aa! Eylül yine ne oluyor? Nereye gidiyorsunuz gece gece?
Hedoş ben hemen geleceğim, tamam mı?
Hiç kusura bakma, gidemezsin. Kesin talimat var. Gece çıkış yasak.
Rüstem amca benim daha bir saatim var, hemen geleceğim.
Tamam, git ama sakın geç kalma kızım.
Tamam.
Songül dur, sen nereye?
Biz de gidecektik.
Siz doğru odanıza. Neyin peşindesiniz acaba akşam akşam? Hadi.
Kader, annen arıyor.
Siz gidin.
Efendim anne.
Alo Kader. Ben çok kötüyüm. Saçma sapan hayaller görüyorum. Psikolojim çok bozuk. Bebek falan bakacak halde değilim.
Anne yeter ya. Yeter, niye ağlıyorsun? Altı üstü emzireceksin, altını değiştireceksin, sonra da uyuyacak. Niye bir tek sen yapamıyorsun? Niye sana zor geliyor anlamıyorum ya.
Kader, bak gerçekten çok kötü durumdayım.
Anne sızlanma yeter artık. Bakacaksın tamam mı? Kardeşime bakacaksın o kadar. Hoş.
Meral. Ne oldu? Neyin var senin?
Düşünüyorum.
Sen.
Cemre, sen espri yapma bebişim.
Ay iyi tamam, kızma bebişim. Ya seni böyle görmeye alışkın değilim. Öyle güldüreyim dedim. Neyse. Söyle bakayım ne düşünüyorsun?
Ya söyleyeceğim ama kimseye anlatma, tamam mı?
Tamam söz. Dökül hadi.
Cemre. Ben Mert'ten elektrik aldım.
Elektrik aldım derken?
Ya işte Mert'ten hoşlandım diyorum. Neden anlamıyorsun? Ya o kadar emin değilim ama sonuçta aramızda bir duygu seli var.
Meral bak sakın. Ya o Kader'in eski sevgilisi. Ya insan arkadaşının eski sevgilisiyle çıkar mı?
Çıkmaz.
Bir de üstüne üstlük Songül'e yürüdü. Güney'le aralarını bozdu. Hiç tekin bir çocuk değil. Bak sakın bulaşma ona.
Öf, biliyoruz herhalde bunları. Yani ben de o yüzden gıcık oluyorum kendime. Ay elektrik alacak bir sürü çocuk varken gittim Mert'ten aldım. Cemre ne yapacağım ben? Yani çok da tatlı bir şey. Ama bir esintiydi işte. Geçer değil mi?
Geçer tabii. Geçmezse sen geçir Meral. Biraz iradeli ol. Sakın görüşme o çocukla.
Tamam. Tamam görüşmem bebişim. Neden Mert ya? Neden o? Neden? Of kafayı yiyeceğim. Ay çok da tatlı ama.
Meral.